Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugün son bir haftaki yaşadığımız inanılmaz karışıklıkın bir nebze sakinleştiği ve piyasalarında pozitif olarak en azından bizim piyasamızın da başlayacağı bir güne başlıyor olacağız. Dün akşam Donald Trump'ın açıklamasıyla diğer tüm ülkelere uygulanan gümrük tarifelerinin 90 günlük bir erteleme haberi sonucunda piyasalar çok ciddi bir şekilde, özellikle Amerika piyasaları ralli yaptı. Yani tarihe geçen bir ralliydi. Tek günlük sanırım ya en yüksek 1900'den beri olan tutulan rakamlarda en yüksek ya ikinci ya üçüncü yükseliş günlük bazda. Bugün baktığımızda Avrupa, Japonya gibi piyasalarında çok pozitif tepki verdiğini görüyoruz. Çin'e uygulanan gümrük tarifeleri %125'e çıkartıldı. Çin kendi parası yuan'ı devalüe etmeye devam ediyor bir yandan. Durumu özetlemek gerekirse neye benziyor? Seyredenler belki hatırlar. Şener Şen ve Kemal Sunal'ın bir filmi vardı, Kibar Feyzo diye. Orada bir sahnede ağam bizle eğleniyor diye. Onun gibi bir durum. Son bir haftada olanlar devamlı sosyal medyadan takip edilerek öğrenilen ve devamlı değişen mesajlar konusu sonrasında bir sürelik durumun sakinleşeceği gözüküyor. Bu durumdan kurtulduğumuz anlamına gelmiyor tabii ki. Bu dönem içinde işte bu ülkelerle 3 ay içindeki dönemde tabii ki masaya oturulup pazarlıklar yapılıp bir takım anlaşmalara varılması bekleniyor. 90 gün sonra ya da daha önce Trump yine kafasına estiği gibi bir takım şeyler söyler. Piyasalar bunlara çok negatif tepki verebilir. Bunları tahmin edebilmek çok mümkün değil. Yani en enteresan şeylerden bir tanesi benim de ilk defa gördüğüm ki yani bu finans piyasalarının en önemli kurumlarından olan Goldman Sachs bir saat içinde dün baz senaryosunun ABD'de resesyon olduğu raporunu yayınladıktan bir saat sonra bunu geri çekip resesyon beklemediği raporunu yayınlamak zorunda kaldı. O kadar kurumların da tabii ki ellerindeki veri setiyle ve haber setiyle bir karar vermeye çalıştığı değişik bir dönemden geçiyoruz. Sonuçta piyasaların için bir rahatlama dönemi baktığımızda ABD piyasalarındaki fiyatlamalarda işte geçen çarşamba tüm bu oranların beklenilenin üzerinde açıklanmasından sonraki başlayan volatilite seviyelerine geri geldi. Ben her zaman söylerim, bu piyasa rallileri özellikle açık pozisyonların çok ciddi olduğu dönemlerde daha vahşi oluyor. Yani geri dönüşler %12'ler vesaire, bir anda insanlar oradaki haklı olarak açtıkları açık pozisyonları, kaldıraçlı açık pozisyonları kapatmaya çalıştığında oluyor. Bizde de bugün bunun benzeri olabilir. Çünkü bizim <clears throat> vadeli piyasamızda da dün akşam vadeli piyasası tavan kapattı. Orası tabii akşam seansı daha limitli bir tavan taban oranı var. Ama ben en son baktığımda 13.000 kontrat tavanda alış vardı. Bu da buranın da oldukça kuvvetli bir şekilde açılacağını bence önemli bir göstergesi. Hiçbir temel başka bir şey düşünmeden bu pozisyonlamadan kaynaklanan ve tüm açık pozisyonların, biliyorsunuz spot piyasada bir süredir yine açık yapamıyorsunuz. Vadeli de olması ve oranın kaldıraçlı olmasından dolayı vadelideki açık pozisyonlarını kapayamayanların spot pozisyonlarda alarak risklerini azaltmaya çalışacakları bir gün olacaktır. Hani o yüzden burada da bugün de pozitif yönde fiyatlamaların olacağı, bir nebze nefes aldıracağı bir gün olacaktır. Dediğim gibi onun dışında çok fazla bir yoruma da bence gerek yok. Umarım biraz daha piyasalar sakinleşir. Bizim tarafımızdan baktığımızda biz zaten <clears throat> tüm bu olayların öncesinde de bir süredir bir dalgalanmanın içinden geçiyorduk ve son rakamlara baktığımızda aslında 19 Mart döneminden beri yaşadığımızın ağır bir faturası da var. Özellikle 1,5 senede biriktirilmiş rezervler açısından yani eksi 60'lardan işte artı 61,2 milyar dolarlara çıkmıştık. Yaklaşık 16,1'e düşmüşüz gibi gözüküyor. Yani 42 milyarlık bir azalma var. Bu swap yoluyla yabancıların çıkışı, yabancıların çıktığını görüyoruz. Yani bugünden bağımsız olarak biz yine Türkiye koşullarına baktığımızda Sıkı para politikasını devam ettirdiğimiz, faizlerin bir süre daha yüksek kalacağı vesaire bir dönemi devam edeceğini aklımızda tutmamız lazım. Yani bugün arkamıza yaslanıp var olan pozisyonlarımızın longsa, umuyorum öyle, onların biraz keyfini çıkaracağız ama dediğim gibi bugünden ondan sonraki günlerde de realitelerimizden uzaklaşmadan tekrar kırılganlığın olduğu bir piyasada olduğumuzu unutmamamız gerektiğini ben düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.
Herkese günaydın, ben Göksel. Ya dün yaşanan özellikle iç piyasa kapandıktan sonra gerçekleşen global bazdaki sert yükselişlerin etkisiyle güne başlayacağız. Çok söz söylemenin zor olduğu dönemlerdeyiz. Yani bu kadar agresiflik içerisinde mal almak da satmak da zor. Onu söylemekte fayda var. Bugün güçlü bir yükselişi görebiliriz. Vadeli taraf zaten biz kapandıktan sonra günün en yükseğine yakın bir kapanışla günü tamamlamıştı. Teknik olarak neredeydik? Orta vade veya uzun vadede etkili olan bir trendin altında kapanış gerçekleştirmiştik. Yani normal şartlarda yurt dışı piyasalarda bu kadar agresif yükseliş olmasaydı buradaki mevcut kapanışla beraber negatif konuşabileceğimiz bir teknik görünüm vardı. Ancak bugün itibariyle güçlü bir yükseliş görebiliriz. Ara direnç olarak gördüğümüz 9562 seviyesinin üzerinde gerçekleşebilecek bir kapanış burada genel itibariyle havayı tekrar bir miktar daha olsa pozitife çevirecektir. Bu nedenle bugün gerçekleşecek kapanış 9562'nin üzerinde olacak mı olmayacak mı onu takip etmekte fayda var. Böyle günlerde yaşanacak sert yükselişlerde yeni pozisyon açmanın en azından günün ilk saatlerinde çok doğru olacak kanaatinde değilim. Agresif yükselişlerde genelde maliyetler yukarıda kalabiliyor ve yani yakın dönemde açılmış düşük maliyetli pozisyonları realize etmek isteyenlerin de realize etmek isteyenlerden gelebilecek kar satışları sonrasında da maliyetler bir süre daha yukarıda kalarak bir miktar yatırımcının canını sıkabilir. Bu nedenle açılış ve sonrasındaki sakinleşmeyi beklemek yeni pozisyon açısından önemli olacağını düşünüyorum. Viop tarafına geçersek dün gece seansında yaşanan yükselişle beraber %2.50'lik bir değer kazanımı gördük. 10.621 seviyesinden kapanış gerçekleşti Nisan vadeli sözleşmede. Burada da 10.911 seviyesini önemli destek direnç noktası olarak takip edeceğiz gün içi hareketler açısından. 10.910 ve üzerindeki kapanışlar bir miktar daha havayı pozitife çevirir. Ancak bu seviyenin altında gerçekleşecek kapanış en azından uzun pozisyon açısından daha temkinli kalması gerektiğini düşündürür bize. Bu nedenle bugün açılış ve sonrasında hemen uzun pozisyona geçmek doğru mudur? Bence değildir. Mevcutta kısa vadeli, yani kısa pozisyon varsa onlarda realizasyon yapılabilir risk almamak açısından. Ancak yeni alımlar için en azından günün Gün içinde yaşanabilecek dalgalanmaları beklemek veya sakinleşmeyi beklemek daha doğru olacaktır. 10.900'ün üzerinde bir kapanış bizi ilk etapta 11.310 seviyesine kadar taşıyabilir. Bu bahsettiğim seviyede uzun vadede devam eden bir düşüş trendinin üst bandı konumunda. Bu nedenle 11.300 seviyeleri de kısa vade açısından böyle kritik bir eşik olarak değerlendirmekte fayda var. Yani 10.900'ün üzerinde olumlu bakmaya devam ederiz. 11.300'ün geçilip geçilmemesi de önümüzdeki günler açısından yönde net olarak belirleyici bir eşik olacaktır. Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. Bugün Sentiment bültene baktığımızda erteleme haberiyle birlikte global piyasalarda sert bir yükseliş olduğunu dile getirmişler. Genel olarak akşam seansında vadeli endeks tarafında tavandan bahsedilmiş. Bugün de güne yukarı gap'li bir açılış bekliyor Sentiment bülten tarafı. Sentiment değeri yüksek hisselere giren şirket olarak da Enka'yı görüyoruz. Onun haricinde Telekom, Pegasus, Şeker Bankası, Sasa, Aselsan, Dohol, Bimaş, Türk Hava Yolları ve Kozal sentiment değeri yüksek olan hisseler listesinde bulunmaya devam ediyor. Ayrıca bugün Koç Holding 6 lira 88 kuruşluk yaklaşık %5 temettü verimiyle bir temettü dağıtımı gerçekleştiriyor olacak. Alarko Carrier tarafında da 63 liralık bir temettü var. O da yüzde yine 5 temettü verimine işaret ediyor. Aselsan tarafındaysa dün 159 milyon dolarlık yeni bir sözleşme imzalandığı haberi vardı. Orta Doğu ve Afrika bölgesinden bir müşterisiyle bir ihracat sözleşmesi imzaladığını açıkladı şirket. Ben hatırlatmak istiyorum ki dördüncü çeyrek sonu itibariyle 14 milyar dolara yükselen bir backlog vardı. Bu yeni alınan işte %1'ini oluşturuyor. Yani bu proje katkısını hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz ama şirketin ihracat alanındaki sözleşmelerde büyüme beklentisini göz önüne aldığımızda da bu stratejisini açıkçası destekliyor. Birinci çeyrekte yaklaşık 1,2 milyar dolarlık, ikinci çeyreğin başından bu yana da 211 milyon dolarlık bir yeni sözleşme imzalandı toplamda. Dördüncü çeyrek çok olumluydu sonuçlar açısından, büyüme açısından. Genel olarak dördüncü çeyrek tam yılın %45'ini oluşturuyor. Ciro anlamında yüksek bir sezon, teslimatların ve tahsilatın yapıldığı bir çeyrek. Birinci çeyrek tabii bu kadar yüksek olmayacaktır. Düşük bir sezon, mevsimsellik olduğunu da hatırlatmak isteriz ama mevcut konjonktörde savunma sanayi harcamaları artarken Aselsan da buradan faydalanıyor olacak. Benim de söyleyeceklerim bu kadardı.
Herkese merhaba. Dün TAV'ın Mart ayı yolcu verileri geldi. Baktığımızda yolcu sayısı yıllık olarak %1 azalarak 5,8 milyon oldu. Bu düşüşün ana nedeni dış hat yolcu sayısının yıllık bazda %5 azalmasıdır.
Baktığımızda iç hat yolcu sayısı %4 arttı. Türkiye operasyonları %3 büyürken dış hat, yurt dışındaki operasyonları yıllık bazda %16 azaldı. Bu uluslararası taraftaki düşüş genel olarak Ramazan ayında olmamız sebebiyle genel olarak hava yolculuğu talebinin azalması ve Paskalya tatilinin geçen sene Mart ayında olurken bu sene Nisan ayına denk gelmesi dolayısıyla bu sene Mart ayında geçen sene kıyasla bir düşüş yaşandı. Tabii gelecek ayda bunun olumlu etkisini gözlemliyor olmamız gerekiyor. Buna bakacağız. Birinci çeyreğe baktığımızda da toplam yolcu sayısı yıllık %4 arttı. Burada dış hatta %5'lik bir artış varken iç hatta %4'lük bir artış var. Mevsimselliği göz önünde bulundurduğumuzda şu anki seyir toplam yıl için 119 milyon yolcuya işaret ediyor. Bu da bizim tahminimiz olan 117 milyon yolcunun üstünde ve şirketin 110-120 milyonluk öngörüsünün üst bandına yakın bir seviyede. İlk çeyreğin yılın tamamı için temsil edici olmadığını hatırlamalıyız. Çünkü ilk çeyrek düşük bir sezon ve üçüncü çeyrek yılın en yüksek sezonu olduğu için genel olarak TAV'ın gidişatının iyi ya da kötü olduğunu değerlendirebilmemiz için ikinci ve üçüncü çeyrekteki trafiği de gözlemlememiz gerekiyor. O yüzden genel olarak bu ayki sonuçları nötr olarak değerlendiriyoruz. Onun dışında bu sabah THY'nin de trafik sonuçları geldi. Onda da baktığımızda toplam yolcu sayısı neredeyse yatay seyretmiş gözüküyor. Fakat burada iç hat tarafında toplam yolcu sayısında %1.2'lik bir azalma varken uluslararası tarafta %1.1'lik bir büyüme gerçekleşmiş. O yüzden bu sonuçları da genel olarak nötr değerlendiriyoruz. Uluslararası taraf her türlü daha karlı olduğu için onu dengelemiş gözüküyor. Baktığımızda birinci çeyrek bazında da toplam yolcu sayısı %2.3 artmış. Burada da yurt içi yolcularında %1.7'lik bir düşüş gerçekleşirken yurt dışı yolcularında %4.4'lük bir artış gerçekleşmiş. THY için de TAV'a benzer olarak daha çok şey söyleyebilmemiz için 2 ve 3. çeyrekleri gözlemliyor olmamız gerekecek. Onun dışında geri alımlarda dün bayağı bir geri alım vardı. İki şirket yeni program açıkladı. Verisatürk 3 milyon lota kadar hisse alacak ve bunun için 120 milyon TL ayırdı. Tukaş Gıda da 300 milyon lota kadar hisse alacak ve bunun için de 700 milyon TL ayırdı. Dünün önemli geri alımlarına baktığımızda da Enerya tarafında 10.4 milyon TL, bir de Net Holding tarafında da 7.8 milyon TL'lik bir geri alım görüyoruz. Benim şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.
Arkadaşlar selam. Havacılık tarafında Ömer'in söylediklerine şunları ekleyebilirim.
Birincisi Mart ayı, bu arada ilk çeyrek düşük çeyrektir. Havacılıkla ilgili resmi tam vermez. Ama ikinci hatta üçüncü çeyrek çok daha belirleyicidir. Özellikle üçüncü çeyrekte çok çok daha belirleyicidir. Şimdi Mart'ta Ramazan etkisi var. Bir de yine Ömer'in bahsettiği gibi Easter tatilinin Nisan'a kayması var. Yani aslında Nisan'dan itibaren biraz daha momentum kazanmasını bekleyebiliriz. Bir de üçüncü çeyreğin bazı düşük olduğu için orada bir hareketlenme söz konusu olabilir. Yani açıkçası şu anda havacılık sektöründeki şirketler için katalizör olacak. Şimdi Nisan, Mayıs'tan itibaren alınan şeyler, rezervasyonlar ve bu yıl için ki daha çok turizm sezonu nasıl olacağı şeklinde. Ama yine Ömer'in özetlediği gibi nötr bir durum var. Öte yandan Arçelik'le ilgili haberler var. Şimdi o Arçelik haberi dış medyada yer aldı ve şöyle bir durum var. Beko Whirlpool birleşmesi Avrupa'da biliyorsunuz daha önce bunu duyurdular. Bunun içinde birçok konuda karşılık ayırdıklarını görüyoruz. Burada da İtalya'daki operasyonlarda da işte yatırımları biraz daha artacak, işte personel azaltımı daha az olacak gibi bir haber akışı var. Şirket de bunları detaylandırmış. Ama özetle şunu söyleyelim, biz de şirkette de görüştüğümüzde şunu anlıyoruz. Onların daha önceki planları dahilinde giden bir yeniden yapılanma süreci var. Muhtemelen yani iki tarafta anlaşmaya her zaman çalışıyor ama orta bir noktada bulaşıyorlar. Yani şu anda orada bir şeyleri yok, sıkıntıları yok. İlk çeyrek açısından iç talep tabii yine baz etkisiyle yüksek olduğu için orada biraz baskı olacak. Biz de herhalde önümüzdeki pazartesi, salı gibi bir şirkette biraz daha konuşup gene nihai tahminlerimizi biraz daha netleştireceğiz. Ama yani şu birleşme sonrası ekstra bir maliyet doğmayacağını düşünüyoruz. Hatta yılın ikinci çeyreğinden itibaren Arçelik'teki resim daha net okunabilecek. Çünkü Whirlpool'un satın alma etkisi geçen yılın ikinci çeyreğinden itibaren etkilemişti. Oradan itibaren göreceğiz. Ama tabii ki şu anda hala durumlar çok kolay değil. Onu ifade edelim. Genel anlamda baktığımızda. Şimdi dün bir de Tüpraş'la ilgili bir görüşme yaptık. Benim orada da satır aralarında anladığım şu. Yani mesela demir çelikte son günlerde fiyatların düştüğünü görüyoruz. Petrol fiyatları da düşüyor ama onlar büyük ölçüde hedge ettikleri için etkisi biraz daha sınırlı kalıyor gibi. Yani stok etkisi. Çünkü petrol fiyatları düştüğü zaman %75 hedge oldukları için Burada korunuyorlar. Fakat tabii ki dünyadaki dengelerde bir kapasite kullanım oranlarını bak düşündüğünüzde, kapasiteleri düşündüğünüz zaman mesela çelik sektörü gibi Çin tehdidi biraz daha bu kadar o kadar değil ama özellikle Afrika'daki rafinerilerin etkisi ve Avrupa'daki talep Tüpraş için belirleyici. Yani uzun lafın kısası biraz daha dayanıklı gibi görünüyorlar yani sektörel dinamikleriyle ama tabii ki emtia fiyatları ile birlikte şeyler dalgalanmalar, acaba talebi vurur bu, Avrupa'daki rafineriler etkilenir mi, Türkiye'de etkilenir mi diye bu denge içerisinde bir şey var. Geçiş sürecinden bahsedebiliriz. Ama tabii zaten o yüzden mesela Tüpraş hisseleri diğer emtialara göre daha güçlü, her ne kadar o da baskı altında kalmış olsa da daha güçlü görünüyor. Yine tabii ki ilk çeyrek orada da zayıf bir çeyrektir. Yani emtiaların genelde hepsi ilk çeyrekte zayıf gelecektir. Çünkü mevsimselliğin de etkisi vardır özellikle Tüpraş'ta. Ama ikinci, üçüncü çeyrekte yine orada da turizm tarafı, onun dışında genel tüketim tarafı belirleyici olacaktır. Yani bunlar yavaş yavaş böyle şirket spesifik haberler geliyor. Fakat yine şunu söyleyeyim. Yani ben bunu birkaç gündür aslında söylüyorum. Yani bu piyasada tabii ki sörf yapmaya çalışacak yatırımcılar ama yani temel tarafında ben baktığım zaman ölü fiyatlar görüyorum. Ölü fiyat demek daha kötü gidecek anlamına gelmeyecek. Her zaman insanlar ekrandaki fiyatlara inanmayı iyiymiş bir analist olarak şunu söyleyebiliriz. Yani bu şirket, bu işler bu kadar ucuz değil yani. Yani bu şirketler bu fiyatlarda olacak kadar şeysiz değiller. Riskler var yani böyle çapsız değiller. Ama tabii ki şeyleri de gördük. Yani 5 milyar dolarlık şirketin bazen 500 milyon dolara indiğini de gördük. İşte dünyada da görüyoruz her gün büyük dalgalar oluyor ama şunu unutmayalım. Tabii ki Türkiye'nin kendine özgü problemleri var net bir şekilde. Onu bir kere göz ardı ettiğimiz zannedilmesin. Ama farkındaysanız biz de işimize gücümüze geliyoruz, işimizi yapıyoruz. Ticaret devam ediyor, al sat devam ediyor. Karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Seyahate gitmek gerekiyorsa gidiyoruz. Ticaret yapmak gerekiyorsa gidiyoruz. Yani o yüzden burada böyle biraz şey tarafını ayır dememiz gerekiyor. Politik tarafını. Yani tabii ki zor dönemlerden geçiliyor ama bunu söylemekle dükkanı kapatıyor musunuz? Kapatmıyorsunuz. Yarın yine gidiyorsunuz, yemek yiyeceksiniz. Yarın yine gideceksiniz, fabrikada tekstil makinesiyle üreteceksiniz. Öbürü biraz lafı güzafa geliyor. Ama tabii ki genel gidiş anlamında özellikle önümüzdeki dönemdeki seçim dönemlerinde nasıl olacağı gibi konular şey yapılıyor, önemli hale geliyor. Bu ekonomi ve Tabii ki birbirinden ayrılmaz genel bir politik ortam ve burada gerçekten de ciddi bir yara alındı ama yine dediğim gibi siz nasıl işinizi gücünüzü bırakıp evde şey yapmıyorsanız şu anda borsada öyle bir mekanizma, borsa ekonomik ortamın bir yansımasıdır. Bunları köşeye yazar, bakar, yani bir şekilde parasının getirisini sağlayabilecek mi diye bakar. Hep şu örneği veriyorum. Birçok şirket Afrika'da da yatırım yapıyor. Yani kötü bir örnek belki ama orada da bazen yani hükümet değişikliği de oluyor. Bazen asker geliyor vesaire geliyor ama oradaki o yüzden kimse ticareti değiştirmiyor. Yeter ki ticaret ve kuralları içerisinde işlesin. Yani parasının karşılığını versin. Ama tabii ki atıyorum Kenya'da bir olay oluyorsa Kenya'daki vatandaşı ilgilendiriyor. Onların çözmesi gereken bir olay. O yüzden yatırımcının nereye fırsat bulursa oraya doğru gideceği şeyini unutmamakta fayda var. Ve bu denklem içerisinde bakmak gerekir. Ama tabii ki bunları tartışmayacak durumda olmamız bizi şu ortamda çok daha güçlü tarafa getirebilecek pozisyondaydı. O yüzden böyle derler ya, kalem şeyliği yapma durumu geçti artık, kahramanlığı. Gerçekten de bunların tartılıp burada politika yapanlar bununla ilgilenecektir. Vatandaş tepkisini verecektir. Ama unutmayalım ki bugün biz işteyiz, yarın da işte olacağız. Ve bunun ileriye dönük beklentilerini de düşünüldüğünüz zaman her zaman bir şekilde Türkiye'nin 86 milyonluk nüfusunu olduğunu, er ya da geç sağduyuyla yolunu bulacağını, jeopolitik anlamda ve yine işte ABD ilişkileri, bölgesel ilişkiler açısından da önemli bir konumda olduğunu da gözden kaçırmamak lazım. Özellikle çok enseyi kararttığımız dönemlerde ben bunu yabancı yatırımcıdan da zaman zaman duyuyorum. Evet, çünkü buradaki yaşananlar bizi daha çok ilgilendiriyor ama emin olun şu andaki ruh halinden daha iyi bir noktadayız. Risklere rağmen diye bağlayıp.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.